Başarır.exe'den hepinize merhaba. Ben İnanç Başarır. İnceleme Köşesi'nin bugünkü konuğu 2018 yılında Motion Twin firmasının işçiliğinden çıkmış olan bir roguelite oyunu Dead Cells oynayacağız bugün sizlerle beraber. Roguelite oyunları roguelike oyunlarına daha çok benzer. Yani roguelike oyunlarının daha basite indirgenmişi gibi düşünebilirsiniz roguelite oyunlarını. Roguelike oyunlarında da belirli kriterler vardır. Bunu zaten iyi oyuncu arkadaşlarımız hakimdir konuya. Bilmeyen arkadaşlarımız için de naçizane ben bu kriterlerden bahsedeyim. Bir kere rastgele harita durumu söz konusudur bu tip oyunlarda. Yani bu oyunda da mesela Dead Cells'te de öldükten sonra tekrar canlandığınızda harita tamamen değişmiş oluyor. Tam ölüm dediğimiz bir durum söz konusudur. Öldükten sonra topladığınız bütün silahlar, bütün eşyalar, seviyeler, her şey sıfırlanır. Başladığınız yere dönersiniz. Yine Dead Cells'te bu mekanik mevcut. Sıra tabanlıdır ya da hack and slash'tir. Dead Cells sıra tabanlı bir oyun değil. Dead Cells hack and slash modunda tamamen, yakın diyemem, tamamen bir hack and slash mekaniği var Dead Cells'te. Yani düşmanın üstüne hiçbir seçenek olmadan <laughs> Allah ne verdiyse yürüdüğümüz oyunlara biz hack and slash diyoruz. Bilmeyen arkadaşlarımız için tabii ki söylüyorum bunu. Devil May Cry, God of War bunun en güzel örneklerindendir. Mutlaka bir zindan haritası vardır. <laughs> Bu tip oyunlarda karşımıza çıkan mutlaka bir zindan bölümü ya da zindan haritası vardır. Dead Cells de zindanda başlıyor. Bu kriterler ışığında Dead Cells'e bir roguelite oyunu gönül rahatlığıyla diyebiliriz. Dead Cells'te bariz bir konu yok. Tabi bu arada oyun Türkçe dil desteğiyle geliyor. Ben oyunu Game Pass'ten edindim ama oyun Steam'de de mevcut. Epic Games'te var mı bilmiyorum. Hiç bakmadım. PlayStation 4, Xbox One, Android ve iOS'a da çıktığını biliyorum oyunun. Son derece keyifli, son derece eğlenceli. Yani vakit geçirmek için değil, gerçekten oynamak için oynayacağınız bir oyun. Kolaylık olsun diye Gamepad kullanacağız oyunda yine. Ben oyun oynarken ilk tercihim kontrol olarak her zaman klavye mouse'tur ama bu tip oyunlarda Gamepad daha makul bir seçim oluyor. Evet, Dead Cells'in grafikleri pixel art dediğimiz benim de çok hoşuma giden bir grafik türüdür. Ben zaten bu tarz oyunları da çok severim. Yine kanalda tanıtmak istediğim birkaç oyun var bu mekanikte olan. Dead Cells'te ölüyoruz, idam ediliyoruz oyuna başlarken. Ve yukarıdan mistik bir hücre topluluğu diyeyim gelip bizi diriltiyor. Mesela şurada odun kesme kütüğüne tıkladığımızda sanırım bununla kötü zaman geçirdim diye baltaya bakıyor karakterimiz. Ve oyuna başlıyoruz. Atak yapıyoruz biz X tuşuyla. Zaten sol alt köşede hangi tuşun hangi işe yaradığını gösteriyor. Benim kameranın altında harita kalmış.
Onu artık öyle idare edelim. Onu düşünemedim bir an. Keşke yukarıya alsaydım rahat görebilmeniz için ama yine şuradan biz haritayı görebiliyoruz. Kontrolcünüzdeki select tuşuyla. Start tuşuna bastığım zaman ekipmanlarımızı görüyoruz. Mahkum koğuşundayız şu an gördüğünüz üzere. Sol altta az önce de bahsettiğim gibi şimdi bizim X tuşumuzda bir kılıcımız var ama gördüğünüz boşluklara, gördüğünüz kutulara, yani gördüğünüz tuş atamalarına çeşitli objeler alacağız. Farklı silahlar ya da kalkan kullanabileceğiz. Şimdi şöyle bir alan var. Buranın ne olduğunu inanın ben de çözemedim. Şuradan bir atlayalım. Oyundaki karakterlerle tabii iletişime geçebiliyoruz. Burada istatistiklerinizi görebiliyorsunuz. Burada oyundaki silahları, yetenekleri ve mutasyonları görebiliyorsunuz ve geliştirmelerde de şu an tabii bizim boş. Şimdi şurası neymiş? Açılmıyor diyor. Şu sallanan <laughs> fanusları çözemedim ne olduğunu bir türlü. Bir suret seç. Bombacı, kan içen, kundakçı, mucit, paramparça, suikastçı, süper iletken. Tabii bunların hepsinin şeyi var galiba. Bir dakika. Suretlerde özellik kazanıyoruz. Bombacı bir düşmanı el bombasıyla öldürmek bekleme süresini sıfırlar. Kan içen, kanayan hedeflere yönelik her bir saldırı azami canının %3'ü kadarını iyileştirir. Kundakçı, alevler artı %100, mor alevler artı %200 hasar verir. Mucit yeteneklerin bekleme süresini 1 saniye düşürür. Paramparça, dondurulma etkisini bozduğun düşmanlar ağır hasar alır. Neyi olalım? Şunu alalım ya. Tepici, dalış saldırıları ve düşme hasarı düşmanlara %400'den daha fazla hasar verir. Tamam. Suretimizi seçtik. Evet. Buradan bir girelim bakalım nereye çıktık. Ha şu <laughs> berber. Bu arkadaşa geliyoruz. Şimdi buradan şuradan özür dilerim. Kostüm değiştirebiliyoruz. Mesela ben retro kıyafet almışım. Baget kıyafeti, galaksi kıyafeti, klasik kıyafet. Oyuna başladığımızda şuyuz. Şu şekildeyiz. Böyle devam edelim.
İşte mesela burada acemi yayı ve eski ahşap kalkan. Yayı alalım. Şimdi yay da Y tuşumuza atanmış durumda. <laughs> Böyle komik animasyonlara da denk geliyorsunuz oyun içerisinde. Bu işaretlenildiği zaman istediğimiz şekilde birbirleri arasında yolculuk yapabiliyoruz bu alanların. Ve başlıyoruz. Haydi bakalım. Çok hızlı oyun. Çok hızlı. Yani de şu kalkanlı düşmanlar fena. Şu zombimsi düşmanlar da fena. Şöyle atak falan yapıyorlar birden. Eyvah. Vuramadık. Oyunda haritalar var. Benim bildiğim kadarıyla ben şu an tabii bu haritaya daha yeni başladım ama herhalde ilerledikçe bir sürü haritada kapışacağız düşmanlarla. Ben de şu an sizle birlikte oynuyorum diyebilirim bu oyunu. Bazen gözden kaçıyor bu tip oyunlar. O yüzden onları da oynayıp sizlere de tanıtmak istiyorum. Mesela yine bir roguelite olarak sınıflandırabileceğimiz Outland diye bir oyun var. Ne aldık? Geliştirme. Ha. Evet, geliştirmeler geldi. Taktik. Purple nesnelere yönelik. Artı 15 hasar. Red nesnelere yönelik. Artı 70 can diyor ya, bunu verelim. Can azalıyor. Oyt. Buralara hiç gelmedik mesela. Ha, şimdi bomba da aldık. Nereden gidelim? Yalnız bir yerden bir can bulmamız lazım. Şimdi niye attın diyeceksiniz. Şurayı bir bombalayacağım şimdi. Şu kalkanlı düşman son derece sinir bozucu.
Aa, bir şey verdi oraya. Kebap. Ha tamam. Can aldık. Robin Hood'u da indirdikten sonra aşağıya yeni bir ışınlanma alanı daha açıyoruz. Şimdi bakalım haritanın neresindeyiz. Tamam. Ha işte bizi mesela gıdıkla diyoruz ya. <laughs> Dirilten objeler bunlar aslında. Dirilten hücreler diyeyim. Neymiş? Garip bir sunak. Tutan şu garip küçük adamları burada. Bir şey oldu. Sürat şişesi. Bunu birazdan kullanayım. Ölmezsem. Öldükten sonra başa dönüyorsunuz. Ve bu aldığınız her şey kayboluyor. Bahsettiğim roguelike özellikleri bunlar işte. Burada da bir şey var. Eyvah. Burada ne varmış? Fındık kıran mı? Nasıl kılıcın yerine alalım bakalım. Oho! Çok iyi. Fındık kıran yalnız silahın adı. <laughs> Mesela şurada bakalım aynen. Fındık kıran, acemi yayı, sürat şişesi, buz bombası. Şu andaki mevcut ekipmanımız. Haritamıza bir bakalım. Şu yukarılarda bir şey var herhalde. Şu ışınlanmaların çoğunu açtık. Ah yanlış tuş. Şu fındık kıranı bir... <laughs> Çok iyi silah. Oo vallahi indiriyor hepsini. Bu ne? Güç parşömeni. Evet. Şimdi şunu alalım bakalım. Canımızı bir artırsın bu da. Oh. Kan kılıcı taslağı. Herhalde taslak aldığımıza göre kendimizde silahlar üretebiliyoruz. Çok iyiymiş ya. Yani ben O öldü. Ve çok olmamış. Mahkum mesiresi. Ya bir şey çıktı. Yakut. Geniş kılıç taslığı. Aa, buradan ayrılabiliyoruz. Bir dakika. Şimdi neredeyiz? Şuradaki. Tamam. Biraz daha dolanalım şu haritada. Belki bir şeyler buluruz. Oynaması çok keyifli oyunu. Yani tavsiye edebileceğim bir oyun. Eyvah. <laughs> En ufak bir hasar aldığında öleceksin. Laneti kaldırmak için 10 düşmanı ortadan kaldır. <gasps> Tanrıları çok öfkelendirdin diyor. Ya şunu bir piyade bombası için mi yaptık ya? 103 hasar verir diyor. Tamam. Peki. 10 düşmanı ortadan kaldıracağız. Çok iyi bir dinamik ya oyun içerisinde. Bu kim? Pişirmeye değecek bir şey. Uçan tencere. Düşman sana doğru dönükse kritik hasar verir. Yok. Kullansam mı bunu ya? Yok be. Şurada. Aa evet, şimdi oyun parasıyla alacağımız şeyler var. Mesela 2900 gold mu diyelim varmış. Çok kertikli yay. 2600'e bu. Çomak, bu da kalkan. Şunu alalım mı? İyi. Ya, buraları ben de yeni çözüyorum. Ne tarafa gitmemişiz biz? Şu taraflara gitmemişiz. Şuralar boş. Atlayalım mı bir sonraki bölüme? Oraları geçsek mi ya? Ben de bilemedim. Evet, ayrılıyoruz bakalım buradan. Mahkum mesiresi geçidi. Burada da devam. Kapı 4 dakika 29 saniye önce mühürlendi. Hasar almadan 30 düşman öldür. Bu kim? Bak şu görünür. Koleksiyoncu ve burada bulabileceğin düzgün bir arkadaşa en yakın şey sayılırım. Buradan aldığın hücreleri bana getir. Karşılığında sana birkaç küçük faydalı eşya temin edeceğim. Eğer karşına bir taslak çıkarsa onu bana getir. Senin için bazı deneysel eşyalar yapabilirim. Taslağımız vardı bizim. Niye veremiyoruz? Ha, açılan eşyayı.
Lütfen kapıyı kırmayınız diyor. <laughs> Şifa şişesi aldık. 2 hücre kaldı. Açıldı kapı. Ha, evet, şifa şişesinden iyileşebiliyoruz. Tamam. Mutasyon mevcut. Katil içgüdüsü, combo, intikam. Avcı içgüdüsü, destek, sükunet, karşı saldırı, körü körüne inanç, ölüm büyücülüğü, genel mutasyonlar. Bir mutasyon seçin diyor. Şunu alalım ya. Hızlıca yakıp yıkalım ortalığı. Ha, şifa şişesini dolduruyoruz buradan da. Ve diğer bölüme geçiyoruz sanırım. Evet. Şimdi lanet hala devam ediyor bu arada. Hoyt. Hadi canım. Lanet kaynaklı ölüm. Ha, tek seferde ölüyorduk. Doğru, lanette. Tüh. Ah işte. Mahkum koğuşuna geri döndük. İlk bölüme dönüyoruz gördüğünüz üzere. Hadi bakalım başla şimdi. Bir şifa şişemiz kalmış. Harita baştan sona değişti mi? Sanki. Tüh. İşte roguelite <laughs> oyunların en sıkıntılı vaziyeti bu. Bu neymiş? Enerjik doğrayıcı. Oyun çok hızlı ama yani aksiyonu da çok hızlı. Keyfi de <laughs> çok iyi. Orada arkadaki müzik de harika yani. O ne bıraktı oraya? Bir dönelim alalım ona. Ha, kebap bırakmış. Can geliştirmesine de dikkat ederseniz birazcık artırmıştık. Özelliklerimizde işte hepsi gitti. En başa döndük. Ne oluyor? Elit.
Allah fena bir şey yaptık ama. Kır tılsımı. Aa, tılsım değiştirdik. Ben sana şunu hediye etsem ne yaparsın acaba? Güzel. Neredeyiz? Hemen bir diğer geliştirme. Bu sefer de bunu alacağım. Eyvah, ne yedik orada? Cana bakar mısınız yalnız? 421 oldu. Maksimumu. Şimdi harita tamamen değiştiği için yeni çıkış nerede? Onu bulmak mesele. Zaten bu sefer de bulamaz ölürsem <laughs> direkt bırakacağım. Oo. Bu nedir? Tekrar kavuştuk silahımıza. Neymiş? Açamıyoruz. Kapı kilitli. Yine bir taslak. Kapı açık. Elimizde o kadar yok. Yok canım, buradan da gidemiyoruz. Heh. Anahtarımız oldu bu sefer de. Eğitim odası anahtarı. Neyse. Yani gördüğünüz gibi çok farklı bir şekilde geldik bu sefer buraya. Harita tamamen değişti. Yol tamamen değişti. Burası da değişmiş. Bakın buranın gelişi de değişmiş. Var mı bir şey? Kan kılıcımız oldu mu? Aa, güzel. Aa, süper. Tamamdır. Bir şey yapmayı da bulduk. Kapıyı kırdık. Eyvah.
Katil içgüdüsünü alacağım tekrar. Şuradan şişeyi <laughs> dolduralım. Hadi bakalım şimdi diğer bölüme bir tekrar göz atalım. Çok keyifli bir oyun. Ben yani dediğim gibi bu vakit geçirmelik değil. Gerçekten oynanması gereken bir oyun. Bakın buradaki harita da değişmiş. Tamamen farklı her şey. Aa, düşmanlar da değişmiş. Koşar adım gelen bir süvari var burada. Koruma kalkanı mı var onda? Evet. Bu ne be? Kıra kıra gidelim şuraları. Oradaki demin az önce yok ettiğimiz bir kukla gibi bir şey vardı. Şu güç dağıtıyor. Güç kalkanı dağıtıyor düşmanlara. Ölme, ölme. Ne bu? Yalnız bir yerden bir kebap <laughs> falan bulmamız lazım. Sağlıkların adının kebap olması ne kadar ilginç değil mi? Eyvah eyvah eyvah. Hala hiçbir şey bulamadık. Sağlık namına.
Eyvah. 22 hücre kaybettim. Bir de hücre kaybediyoruz ve beden bozuluyor ve <laughs> en başa dönüyoruz. <laughs> İşte oyunun gerçekten en sinir edici noktası burası sanırım. Evet, daha fazla oynamayacağım videoda, bir tur daha atmayayım yani, yeter. İnceleme köşesinde bugün Dead Cells'e yer verdik. Kesinlikle görülmesi gereken bir oyun, kesinlikle oynanması gereken bir oyun. Mutlaka edinin ve bu oyunu deneyimleyin diyorum. Çok hızlı, çok zor, sinir bozucu biraz da. Gördüğünüz iki kere bölüm geçip başa döndüm. Ama gerçekten keyif veriyor. Gerçekten görseli de oynaması da çok keyifli. Benden bugünlük bu kadar. Siz de inceleme köşesinde görmek istediğiniz oyunları, Fast Retro'da görmek istediğiniz oyunları video altına yorum atabilir veya Instagram'dan bana yazabilirsiniz. Şimdilik bu kadar benden. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.